Balıkların uyuma durumu, insanlar ve diğer memeliler gibi uyku ile aynı şekilde gerçekleşmez. Balıkların uyuma kavramı, bizim bildiğimiz uyku ile aynı olmamakla birlikte bazı benzerlikler taşır. Balıkların uyku döngüleri. Balıklar, uyku döngülerine sahip olmasalar da, belirli zamanlarda dinlenmeye ihtiyaç duyarlar. Örneğin, gece boyunca birçok balık türü sessizleşir ve hatta bazıları dibe doğru inerek hareketsiz kalır. Bu dinlenme sürecinde balıkların metabolizmaları yavaşlar ve enerjilerini yenilerler. Bazı balık türleri gün içinde de dinlenmek için kısa süreli molalar verirler. Bu molalar sırasında balıklar yavaşlamakta ve hareketsiz kalmaktadır. Balıkların göz kapakları. Birçok balık türü göz kapaklarına sahip değildir. Gözleri nemli tutmak için sürekli hareket halinde olan bir sıvı üretirler. Bu sayede gözleri sürekli nemli kalır ve rahatsızlık veren bir şey olmaz. Ancak bazı balık türleri göz kapaklarına sahiptirler. Bu tür balıklar, genellikle gece boyunca veya dinlenme süreçlerinde göz kapaklarını kapatarak uyku durumunu andıran bir pozisyona geçerler. Balıkların beyin dalgaları. Balıkların beyin dalgaları, insanların beyin dalgaları ile benzerlik gösterir. Bilim adamları, balıkların beyin aktivitelerini inceleyerek uyku durumlarını anlamaya çalışıyorlar. Balıkların beyin dalgaları, dinlenme süreçleri sırasında yavaşlar. Ancak balıkların uyku döngüleri, insanlarınkinden oldukça farklıdır. Sonuç olarak, balıkların uyku durumları, insanlarınkinden farklıdır ve tam anlamıyla uyumak olarak adlandırılamazlar. Ancak balıkların dinlenme süreçleri, bizim uyku sürecimize benzerlik gösterir ve metabolizmalarını yenilemelerine yardımcı olur. Balıkların göz kapakları, insanların göz kapaklarına benzer bir işlev görmezler. Balıkların beyin aktiviteleri, insanların beyin aktivitelerine benzerlik gösterir ve bilim adamları, balıkların uyku durumlarını anlamak için bu beyin aktivitelerini incelemektedirler.